Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
İyi akşamlar değerli izleyenler, Kardelen Ana Haber'e hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Cuma namazını Ayasofya Camii'nde kıldı. Cumhurbaşkanı namaz çıkışı basın mensuplarına kandil simidi ikram etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazını Ayasofya Kebir Cami Şerif'inde kıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan öğle saatlerinde Üsküdar Kısıklı'daki konutundan çıkarak Ayasofya Kebir Cami Şerif'ine geldi. Cuma namazını burada kılan Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkışta vatandaşlarla sohbet etti. Daha sonra İstanbul Mushafı diye merasimine katılmak üzere Topkapı Sarayı'na geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hattat Hüseyin Kutlu ve 66 kişilik ekibi tarafından 8 yılda hazırlanan 10 ciltlik İstanbul Mushafı'nı Mukaddes Emanetler Dairesi'ne hediye etti. Kadir Gecesi'ni kutladığı basın mensuplarına kandil simidi ikram eden Cumhurbaşkanı Erdoğan iyi bayramlar temennisinde bulundu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Brüksel'de 2 gün boyunca süren NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katıldı. Toplantı sonrası önemli açıklamaları oldu. İzliyoruz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, 2 gün süren NATO Dışişleri Bakanları toplantısı için Brüksel'deydi. NATO karargahında önemli görüşmeler yapan Bakan Fidan temaslarının ardından önemli açıklamalarda bulundu. Fidan toplantıda muhataplarına Türkiye'nin terörle mücadelesindeki kararlılığının altını bir kez daha çizdiğini söyledi.
Özellikle terörle mücadelede NATO üyesi ülkelerin tam ve koşulsuz olarak Türkiye'ye destek vermeleri, terörle mücadelede Türkiye'nin yanında olmaları, özellikle Suriye'de olduğu gibi bazı NATO üyesi ülkelerin geçici maskesiyle de olsa terör örgütleriyle işbirliği yapmaması gerektiğinin altını çizdik. Bunun son derece NATO ittifakının ruhuna aykırı olduğu konusundaki görüşlerimizi beyan ettik.
Gündeminde terör örgütü PKK'nın Avrupa'daki saldırıları da vardı.
İçin aslında üzücü olan yıllardır sessiz kaldıkları terör örgütünün kendi sokaklarında terör estirmeleri. Şimdi bunu görüyor olmaları tabii ki aslında bizim için bir sürpriz değil. Biz bunun altını çizdik. Ama buradaki endişelerimizi özellikle Avrupa'da yaşayan soydaşlarımıza yönelik, vatandaşlarımıza yönelik terör örgütünün Şiddet eylemlerinin sadece kınamakla kalmayıp çok ciddi tedbirler alınması gerektiği konusundaki beklentimizi de kendilerine.
Öte yandan NATO Genel Sekreterliğine aday olan eski Hollanda Başbakanı Mark Rutte yakın zamanda Türkiye'yi ziyaret edecek. 2025 yılındaki NATO gayri resmi Dışişleri Bakanları toplantısı da Türkiye'de yapılacak. Milli İstihbarat Teşkilatı, terör örgütü PKK'nın sözde sorumlusu terörist Vahide Atalay'ı Suriye'nin Aynel Arap bölgesinde düzenlediği operasyonla etkisiz hale getirdi. Milli İstihbarat Teşkilatı Suriye'de bir nokta operasyona daha imza attı. PKK'lı terörist sözde sorumlu Vahide Atalay öldürüldü. MİT'in sınır ötesinde PKK'ya karşı düzenlediği başarılı operasyonlar nedeniyle örgüt hedef şaşırtma yöntemini uygulamaya başladı. Örgüt, Aynel Arap'ta yerel halktan paralı unsur devşirerek onları görünür kılmaya başladı. Böylece Irak'tan gelen örgüt kadrolarını yer altına çekmeyi hedefleyen örgütün bu taktiği işe yaramadı. Taktik Milli İstihbarat Teşkilatı'nın operasyonuna engel olamadı. 2022 yılından itibaren YPJ'nin sözde Aynel Arap sorumlusu olarak görev yapan Sorhin Çelekod adlı Vahide Atalay, Suriye'nin Aynel Arap kentinde düzenlenen nokta operasyonla etkisiz hale getirildi. Vahide Atalay ilk olarak 2004'te Canlı Kalkan eylemlerine katıldı. 2006'da ise örgütün kırsal kadrolarına katıldı. Atalay 2006 ve 2014 yılları arasında Irak'ta faaliyetlerde bulundu. Terörist Atalay 2014 yılında Suriye'ye geçerek Kamışlı, Aynel Arap ve Rasulayn bölgelerinde silahlı faaliyet yürüttü. Girdiği çatışmalarda yaralanması akabinde yerel halktan örgüte katılım sağlanması konusunda faaliyet yürütmeye başladı. Atalay 2022 yılından itibaren Aynel Arap YPJ sözde sorumlusu olarak görev yapıyordu. Türkiye'deki kişi ve şirketler hakkında topladıkları bilgi ve belgeleri İsrail istihbaratıyla paylaşan casuslara yönelik yeni bir operasyon düzenlendi. Köstebek 3 adı verilen operasyonda 8 şüpheli gözaltına alındı. Şahıslardan ikisi tutuklandı.
Türkiye'deki İsrail casuslarına yeni bir operasyon düzenlendi. Köstebek adı verilen operasyonlarda 8 şüpheli gözaltına alındı, ikisi tutuklandı. Türkiye'deki kişi ve şirketler hakkında topladıkları bilgi ve belgeleri İsrail istihbaratıyla paylaşanlara yönelik Köstebek 3 operasyonu düzenlendi. MİT ve Emniyet'in ortak operasyonunda 8 şüpheli yakalandı. Şüphelilerden ikisi tutuklandı, 6'sı hakkında adli kontrol kararı verildi. Operasyonun detaylarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya paylaştı. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, ülkemiz sınırları içinde milli birlik ve Beraberliğimize karşı yürütülmek istenen casusluk faaliyetlerine asla izin vermeyeceğiz, takipteyiz ifadelerine yer verdi.
Yerel seçimlerin hezimetini yaşayan İYİ Parti'de olağanüstü kongre kararı alınmıştı. Kongre 27 Nisan'da yapılacak. İYİ Parti'de ilk adaylığını duyuran isimse Parti Kurucular Kurulu üyesi Günay Kodaz oldu. İYİ Parti genel seçimlerin ardından yerel seçimlerde de umduğunu bulamadı. %3,77'lik oy oranıyla hayal kırıklığı yaşayan İYİ Parti'de Genel Başkan Meral Akşener'e yönelik istifa çağrıları yapıldı. Akşener de seçimlerin ardından kameraların karşısına geçerek partisinin olağanüstü kurultaya gideceğini duyurdu.
Parti olarak biz de üzerimize düşen sorumluluğu alacağız. Her zaman yaptığımız gibi seçim sonuçlarına ilişkin muhasebemizi ve öz eleştirileri tam da bu sebeple parti tüzüğümüzün genel başkanı olarak bana verdiği yetki gereğince en kısa sürede olağanüstü seçimli kongremizi toplayacağız.
Meral Akşener'in sözleri sonrası gözler İYİ Parti'de olağanüstü kurultayın yapılacağı tarihe çevrildi. Buna göre İYİ Parti'de olağanüstü kurultay 27 Nisan'da yapılacak. Seçimli kurultayda Akşener'in aday olup olmayacağı ise henüz net değil. Akşener kurmaylarıyla yapacağı değerlendirmenin ardından karar verecek. Olağanüstü kurultaya sayılı günler kala İYİ Parti'de ilk aday belli oldu. İYİ Parti Kurucular Kurulu üyesi Günay Kodaz sosyal medyadan genel başkanlık için aday olduğunu açıkladı. Kodaz yaptığı açıklamada İYİ Parti'mizin olağanüstü kurultay kararı aldığını Sayın Akşener ilan etmiştir. Yapılacağı açıklanan olağanüstü kurultayımızda İYİ Parti Genel Başkanlığı'na aday olduğumu kamuoyuyla saygıyla paylaşırım ifadelerini kullandı. Günay Kodaz geçen sene Ethem Baykal, Sevinç Gümüş, Tamer Kayaalp, Musa Ertuğan ve İsmet Koçak'la birlikte kesin ihraç istemiyle Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti. Akşener'in imzasıyla ihracı istenen siyasetçiler parti içindeki muhalifler ve Akşener'e muhalif isimler olarak biliniyor. Erzurumspor Futbol Kulübü playoff umutlarını canlandırdı. Dadaşlar evinde Giresunspor'u ağırladı ve maçtan 2-1 galip ayrıldı.
Dadaş evinde 3 puanı kaptırmadı. Erzurumspor FK sahasında Giresunspor'u 2-1 mağlup etti. Erzurumspor FK Trendyol 1. Lig'in 28. haftasında sahasında Giresunspor'u ağırladı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı ve Erzurumspor FK Onursal Başkanı Mehmet Sekmen de taraftarla birlikte maçı tribünden takip etti.
İlk gol misafir takımdan geldi. Giresunspor 11. dakikada 1-0 öne geçti. İlk yarıda başka gol sesi gelmedi. Erzurumspor FK ikinci yarıda geri döndü. File 53. dakikada Yakup Kırtay, 69. dakikada ise Furkan Özhan'ın golüyle havalandı. Erzurumspor Giresunspor'u 2-1 mağlup etmiş oldu. Bu sonucun ardından Erzurumspor FK puanını 40'a yükseltti ve play-off umutlarını sürdürdü. Birinci lige veda etmesi kesinleşen Giresunspor ise 7 puanda kaldı. Karşılaşma sonrası kamera karşısına geçen Erzurumspor Teknik Direktörü Hakan Kutlu, play-off vurgusu yaparak sonuna kadar savaşacağız dedi.
İlk yarı biraz dağınıktık ama ikinci yarı istenen futbolu oynadık. Kazandık. Aslında 43 puanımız var. Silinen 3 puanımızı da eklersek. Ama gerçekçi olarak baktığımız zaman 40 puanımız var. Önümüzde çok çok önemli bir maçımız var ve çok önemli 6 tane maçımız var. Playoff demiştik. Bugünkü maçta biraz daha pekiştirdik. İnşallah elimizden geleni yapıp oraya ulaşmaya çalışacağız.
Palandöken Kayak Merkezi Nisan ayında da kayak severleri ağırlamaya devam ediyor. Merkezdeki tüm pistler faaliyete açıkken bayram rezervasyonları da yapıldı. Kış turizmini bahara taşıyan Palandöken bayramda kayak için rezervasyon aldı. Karın 159 santimetre ölçüldüğü merkezdeki otellerde rezervasyon yaptıran turistler 9 günlük Ramazan bayramı tatilini kayak yaparak değerlendirecek.
Şu an itibariyle bütün pistleri açık. 3200 rakımdan sıfıra kadar kayak yapılabilir durum.
Palandöken Kayak Merkezi kayakseverleri ağırlamaya devam ediyor. Misafirler Nisan ayında hem gece hem de gündüz kayağın keyfini çıkarıyor. Palandöken pistleri Ramazan bayramında da boş kalmayacak.
Önümüzdeki hafta bayram tatili geliyor. Bizde de yeni bir işletme modeli gelişti. Artık bayramda da kayak yapılabildiğini Palandöken bir şekilde ispat etmiş olacak. Önümüzdeki yıllarda da bu çok daha içerilere geliyor. Ramazan her yıl malumunuz üzere kayak sezonunun içerisine doğru geliyor. Ve netice itibariyle önümüzdeki yıllarda daha fazla misafir ağırlamış olacağımızı tahmin ediyorum.
Karın 159 santimetre ölçüldüğü merkezdeki otellerde rezervasyonlar yapıldı.
Şu an içinde azımsanmayacak rezervasyon aldık. Genel manada otellerimizin hemen hemen hepsi bayram için kayak misafiri rezervasyonları aldı ve almaya devam ediyor. Palandöken hakikaten Türkiye'nin en uzun kayak sezonuna ev sahipliği yapıyor. Diğer taraftan pistin kondisyonunun böylesi bahar ayının gelmiş olmasına rağmen böylesine güzel Devam etmiş olması çok keyifli. Nisan ayında tişörtünüzle beraber 10 derecelik sıcaklıkta kayak yapabiliyorsunuz.
Sporcular da kamp için Palandöken'i tercih etti.
Birkaç kayak kulübünün rezervasyonu var. Avusturya'ya gitmek yerine Türkiye'de kamp yapmak istediler. Şu an iki kulüple anlaşmamızı yaptık. Geliyorlar onlar. Biri ayın 5'inde gelecek, diğeri de bayramda gelecek. Birkaç tanesi de görüşüyoruz. Çünkü kulüplerin hepsi yurt dışına, kar olmadığı için yurt dışına giderken şimdi burada pistler açık.
Erzurum'da iftar sofralarının vazgeçilmez tatlısı elbette kadayıf dolması. Kadayıf dolması bu yılda Ramazan'da bolca tüketildi. Kadayıf dolması denilince akla Erzurum geliyor. Erzurum'da iftar sofralarının vazgeçilmez tatlılarından birisi olan kadayıf dolması bu Ramazan'da yine bolca tüketildi. Kadayıf dolması her dönem büyük rağbet görüyor ama en çok Ramazan ayında tüketiliyor. Öyle ki kadayıf dolması tüketimi rekor kırıyor.
Zaten Erzurum'un coğrafi işaretli tatlısı yani. Erzurum'da zaten en çok tüketilen tatlar arasında bulunuyor. Ama Ramazan aylarında sadece. Normal hani aylarda fazla gitmeyen ama Ramazan aylarında bol bol tüketilen bir tatlı ürünümüzdür.
Kadayıf dolması şehir dışında da yoğun ilgi görüyor. Şehir dışından gelen siparişleri değerlendiren tatlıcılar Türkiye'nin farklı illerine kargo aracılığıyla ulaştırıyor.
Sistemlerimiz var. Şehir dışına sürekli tabii ki siparişlerimiz oluyor. Özellikle hani yani şehir içinden ziyade şehir dışına daha çok ürün veriyoruz. İstanbul'dan talep ettiği zaman müşterimiz ürününü tabii ki hani 2 gün içerisinde eline ulaşıyor zaten. Yani taze bir şekilde tüketiyor yani tatlısını. Hiçbir sıkıntı ve problem olmadı.
Van'da geçtiğimiz Aralık ayından bu yana kardan kapanan Bahçesaray yolunun açılması için ekiplerin yoğun çalışması sürüyor. Bölgede kar kalınlığı yer yer 7 metreyi buluyor. Aylardan Nisan, yer Van'ın Bahçesaray ilçesi. Bölgede aylardır karla mücadele var. Van, Türkiye'nin en çok kar yağışı alan illerinden biri. Bahçesaray Karayolu'nda metrelerce kar birikmiş durumda. Karayolları ekipleri kar kalınlığının yer yer 7 metreyi bulduğu bölgede çalışma yapıyor.
Kar da çok yani. Yani haddinden fazla bazı yerlerde 4 metre de var. Belki 5 metre de var.
Van Bahçesaray Karayolu 22 Aralık'tan bu yana olası bir çığ felaketine karşı ulaşıma kapalı. Güvenlik önlemlerinin üst düzeyde tutulduğu yolda AFAD ekipleri zaman zaman çığ kontrolü yapıyor. Yolun açılması için 13 Şubat'ta başlatılan çalışmalar etkili olan kar yağışı ve çığ riskinin devam etmesi nedeniyle durduruldu. Aylardır ulaşımın sağlanamadığı büyük bölümünde metrelerce karın bulunduğu yolda Karayolları 11. Bölge Müdürlüğü ekipleri yeniden çalışma başlattı.
Kar kalınlığının iş makinelerinin boyunu aştığı bölgede çığ tehlikesi nedeniyle çalışmalarını kontrollü sürdüren ekipler, yolun kapalı olan 51 kilometrelik bölümünün 21 kilometresini açtı. Yüksek dağların yamaçlarından geçen yolda meşakkatli bir çalışma yürüten ekipler, birçok çığın düştüğü bölgede adeta kardan tünel oluşturarak ilerliyor. Birçok noktaya düşen çığ nedeniyle elektrik direklerinin devrildiği yolun 15-20 gün sürecek çalışmanın ardından ulaşıma açılması bekleniyor. Ramazan ayının sonuna geldik. Müslümanlar 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne kavuşmanın mutluluğu içerisinde. 11 Mart'ta başlayan Ramazan ayında 26 gün geride kaldı. Ramazan ayının 27. gününe denk gelen Kadir Gecesi bugün idrak ediliyor. Tüm Müslüman alemi için 1000 aydan daha hayırlı kılınan Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başladığı Kadir Gecesi'ne kavuşmanın mutluluğu yaşanıyor. Manevi atmosferin yaşandığı bu gecede Müslümanlar bol bol ibadet ediyor. İslam dininde Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece olan Kadir Gecesi, sema kapılarının açıldığı, dua ve tövbelerin kabul edildiği kutlu gece olarak kabul ediliyor.
Kadir Gecesi bizim Kur'an'la irtibatımızı, Kur'an-ı Kerim'in bizim için ifade ettiği değeri bize hatırlatır. Orada Kur'an'la olan irtibatımızı, anlaşmamızı, misakımızı yenilemek suretiyle de Kur'an'la yücelme imkanını elde ederiz. Bu yüzden son derece anlamlıdır.
Bu gece ayrıca Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek gece olarak yer alıyor ve Kadir Suresinde şöyle anlatılıyor. Şüphesiz biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek seçim sonrasına vurgu yapmış, siyasi istikrarın ekonomiye olan katkısına değinmişti. Bakan Şimşek'in açıklamaları doğrultusunda ilk yatırımcılar toplantısına katılmak üzere ABD'ye gideceği açıklandı. Mehmet Şimşek yerel seçimin ardından ilk yatırımcılar toplantısı için Washington'a gidiyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yerel seçimlerden sonra yabancı kaynak girişinin artacağını, cari açığın azalacağını ve enflasyonun düşüşe geçeceğine ilişkin açıklamalar yapmıştı. Bakan Şimşek'in açıklamaları doğrultusunda ilk yatırımcılar toplantısına katılmak üzere ABD'ye gideceği duyuruldu. Bakan Şimşek 16 Nisan'da olağan ve IMF Dünya Bankası toplantılarına katılmak üzere ABD'ye gidecek. Bakan Şimşek'e Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan eşlik edecek. 17 Nisan'dan itibaren toplantılara katılacak olan Şimşek ikili görüşmeler gerçekleştirecek. Yatırımcılarla bir araya gelecek.
Şimşek ayrıca Washington temaslarının ardından 22 Nisan'da New York'ta ayrı bir yatırımcı toplantısına katılacak. Türkiye'deki yatırım fırsatlarının anlatıldığı toplantıların ardından Şimşek'in 23 Nisan'da Türkiye'ye dönmesi bekleniyor. Şimşek daha önce de İngiltere, ABD, Fransa, Brezilya, Fas, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'da yatırımcılarla buluşmuştu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, 2024 yılı birinci çeyrek sonuçlarına göre 330.325 açık iş tespit ettiklerini açıkladı. Verilere göre en fazla işçi açığının konfeksiyon sektöründe olduğuna dikkat çekti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 330.325 açık iş tespiti yaptı. En fazla işçi açığı konfeksiyon sektöründe. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, 2024 yılı birinci çeyrek sonuçlarına göre işçi açığı verilerini paylaştı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bakan Işıkhan, araştırma kapsamında bir ve üzeri çalışanı bulunan 17.181 işletme ile iletişime geçerek 330.325 açık iş tespit ettik ifadesini kullandı. Işıkhan, iş gücü piyasasının ihtiyaçlarını tespit ederek iş arayan vatandaşların istihdama katılımlarını kolaylaştırıcı adımlar atmaya devam ettiklerini belirtti. Bakan Işıkhan araştırma sonuçlarının yer aldığı bir görselde paylaştı. Görsele göre 19-29 Şubat tarihlerinde yapılan araştırma kapsamında Türkiye genelinde açık iş oranı en yüksek olan sektörler gayrimenkul fiyatları, imalat, idari ve destek hizmetleri faaliyetleri olarak belirlendi. Araştırma kapsamında en fazla açık iş %5,2 ile konfeksiyon işçisi olarak tespit edildi. İlk onda yer alan diğer mesleklerse makineci, lojistik elemanı, temizlik görevlisi, satış danışmanı, uzmanı yardımcısı, ayakkabı yapımcısı, ayakkabı imalatçısı, servis elemanı yardımcısı, inşaat işçisi, ahşap mobilya imalatçısı ve gazaltı kaynakçısı olarak sıralandı. Yaklaşık 20 milyon öğrenci ara tatil ve bayram tatili heyecanını bir arada yaşayacak. Okullarda eğitime 9 günlük ara başladı. Ara tatil bayram tatili ile birleşti. Okullarda ikinci ara tatil başladı. Yaklaşık 20 milyon öğrenci hem ara tatil hem de bayram heyecanını bir arada yaşayacak. Öğrenciler 15 Nisan'da yeniden ders başı yapacak. 2023-2024 eğitim öğretim yılının ikinci dönem ara tatili başladı. Derslere 9 gün ara verilecek. Okul öncesi ilköğretim ve ortaöğretim okullarındaki milyonlarca öğrenci tatile çıktı. Öğrenciler 9 günlük ara tatilin ardından 15 Nisan'da ders başı yapacak. 2023-2024 eğitim öğretim yılı 14 Haziran Cuma günü sona erecek.
Her bayram olduğu gibi bu sene Ramazan bayramında da bazı köprü ve otoyollar sürücülere ücretsiz olacak. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Ramazan Bayramı tatilinde Karayolları Genel Müdürlüğü sorumluluğundaki otoyol ve köprü geçişlerinden ücret alınmayacak. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre bayram tatili nedeniyle Karayolları Genel Müdürlüğü sorumluluğu altında bulunan otoyollarla 15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinden geçişler bu gece 24'ten başlayarak 15 Nisan Pazartesi saat 7'ye kadar ücretsiz olacak. Yap işlet devret projeleri ücretsiz geçiş uygulamasından hariç tutuldu. Vatandaşlar Başkent Ray, Marmaray, İzban, Sirkeci Kazlıçeşme Raylı Sistem Hattı, Gayrettepe İstanbul Havalimanı, Arnavutköy Metro Hattı seferleriyle belediyeler ve bunların kurdukları birlik, müessese ve işletmelerce yürütülen toplu taşıma hizmetlerinden de Ramazan Bayramı süresince ücretsiz yararlanabilecek.
Bu bayramda da Karayolları Genel Müdürlüğü'nün işletmesindeki köprü ve otoyollar Cumhurbaşkanımızın kararıyla 9 gün süresince cumartesi sabah itibariyle bayram tatili sonuna kadar 9 gün boyunca ücretsiz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla da söz konusu şehir içi hatlar ve toplu taşıma hizmetleri ücretsiz sunulacak. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı kararında seferlere yeni başlayan Arnavutköy İstanbul Havalimanı metro hattını Arnavutköy ve Taşoluk istasyonlarından biniş yapan yolcuların 19-31 Mart döneminde ücretsiz kullanmalarına ilişkin hüküm de yer aldı. Bu haberle ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Sizler de haber niteliği taşıdığını düşündüğünüz görüntüleri 0532 063 27 43 numaralı WhatsApp ihbar hattına gönderebilirsiniz. Mutlu akşamlar diliyoruz.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.